Don't let these computers out of your sight.
Herkesi yok et. Anladım. Destek ekip geliyormuş.
Come on, stop! Everybody out!
Sanırım oldu. Haritada bir tane yeşil. Heh, burada. Şırıngayı boş ver. Geç. Al gitsin ya, boş ver. Harca harca bitmez. Bas buna da bas. Bas buna da bas. Ana görevimiz burada. Oraya giderken şu maskeyi de alalım tabii ki de. Bir cam bas, bir yeşil şey topla politikasıyla geri dönüşümü de sağlamış olalım.
And stay down!
Hey, Ajay, I found another propaganda center.
Başka bir propaganda merkezi buldum.
I'm sending you the coordinates now.
Sana koordinatı gönderiyorum.
Head over there and take it out with extreme prejudice.
Oraya yönel ve büyük bir zararla orayı ele geçir.
<laughs> Man, I've always wanted to say that.
Büyük bir zarar oraya geçir. Sanki komalar gibisin.
Take it out with extreme prejudice. That's like some serious Black Ops shit, man.
Büyük bir zarar.
<laughs> Extreme prejudice. Okay, sorry, I'm just getting off topic. I'll let you get back to doing what you do best. This is
Burayı şimdi ele geçirebilir miyim?
Ravi Rana signing off. Okay, why am I talking like I'm on the radio?
Gözüme zor gibi geldi. Ama gidip bakacağım. Aleykümselam Amiga, hoş geldin.
I mean, I, I am on the radio, but I'm not on the air.
Bakayım hala burada mısın?
Uh, fuck it.
Herhalde gitti.
Just, I'm gonna go. Sorry, Ajay. Please don't think I'm a loser.
Ay.
Cause I'm, cause I'm not.
Neden insanlar daha fazlasını yapmıyor? O kadar mı sıkıcı bir insan? Yakında bırakacağım zaten. Kaleler daha fazla asker ve daha sıkı savunmayla sağlam korunan karakollardır. Kaleyi birlikte alın. Veya destek çağır.
Careful, brother. You are close to De Pleur's fortress. Taking it will not be easy as long as De Pleur controls the region. Tread carefully.
Dörde roket koyduk. Vur vurabilirsen oldu. Burada bomba düşüyordu herhalde. Mayın mı vardı? Mayın varmış. Suyun altında bir yerde giriş olması lazım oranın. Ha burada. Ya abi adamın olduğu yere mi çıktım ya? Ne oluyor lan? Manyak. Aha yanıyor.
Bir tane daha geliyor olması lazım. Birden fazla geliyormuş. Burayı da ele geçirdik. Aktiviteler dünya haritasına bak.
I'm impressed, brother.
Efendim kardeşim, Paul'ün kalesini tek başına ele geçirdin. Sen de Moha'nın ateşi var. Şimdi o ateşle Paul'ü yaktığından emin ol. Şimdi şurada bir yerde mermicikler olması lazım. Burada değil. Lan mermileri nereye koydunuz? Şu abimize zil koymaları ne kadar mantıklı olmuş. Şimdi tınısını duyuyorum da satıcı geldi dedim içimden.
I'm here to help. Go ahead.
Koşu olanlar hayvanlara bulmak için. Mermi satın alırdım da şimdi sen benden on beş bin geri alıyorsun.
Hang in there. I'm on my way.
Dayan geliyorum dedi. Köpücükler sarmış etraflarını.
Thank the gods you're here. The dolls have pulled back, but I can still hear them. Plant some mines. They might deter the dolls, give us a little time. We can't let the civilians get bitten. The dolls are rabid. The Plor uses them to torture his victims, but some escaped and spread the virus to the rest of the population.
Dollar kuduzdur. İşkence için bunları kullanır. Ancak bazıları kaçıp bu virüsü diğer nüfusa yaydı.
You lost your mind! Ay khuda, kya hua?
Mangy pieces of shit!
Holy shit! They just came pouring in.
I don't think we're done yet. Careful, careful!
Zamanında şunları ne aradım be.
Watch out, watch out!
Şimdi ayağıma koşarak geliyorlar.
Those things are vicious.
They're sick. All thanks to Blur.
Hepsi aslında De Pleur sayesinde.
Careful, careful!
Avlanma, hayatta kalma görevi de bitmiş oldu.
You see any more?
Geçerken şunu da alalım ya, ben bunu haritada görmemişim.
How are you, Ajay?
Aşağı doğru inelim. Haritada işaretli tam konumda oluyor normalde. Ben şöyle biraz daha kuzeyinde gördüm. Bakalım orada mıymış. Lan oyunu çok hızlandırmışım. Suyun altında fazla vakit harcadık. Yetişti. Şimdi şu göreve gidelim ama şuradan gidelim. Karma bonusu kazan... Aman bonus karma kazanıldı. Şunu da alalım. Sen de vereceksin diyecektim, herhalde bir şey vermedi.
The latest propaganda broadcast say that Pagan has captured some Golden Path fighters. They're as good as dead.
Buyur abi, ne istiyorsun?
Ajay, I have a friend in the guard.
Muhafızlar arasında bir arkadaşım var. Bana Pagan'ın adamlarının bilmem ne Yakut'un peşinde olduklarını söyledi.
He tells me that Pagan's men are hunting after the ruby of Nana. That ruby is the Eye of Enlightenment.
Ayrıca kanlı Yakut'un da.
The ruby must be returned to its people when the frontier is safe.
Ülke güvenli geldiğinde Yakut halkına geri dönmeli.
Until then, don't let them steal it.
O zaman gelene kadar çalmalarına izin verme.
They'll sell it, and we'll lose a piece of our heritage.
Yoksa onu satarlar ve mirasımızdan bir parça kaybederiz.
Here, I'll show you where to go.
Şimdi nereye gitmen gerektiğini göstereyim.
Namaste.
Evet, hızlıca bir sonraki parçanın da peşine gidelim. Bayağı hızlıca bir sonraki parçanın peşine gidelim. Şurada bir yerde olması lazım bu ama. Bunun yerini ezberledim çünkü burada bir yerde yak var. Avlarken güzel oluyor da bulunca tabi. Haydi ama.
I heard a bunch of Golden Path fighters were captured by Pagan.
Neyse hadi gidelim.
I hope no one I know is taken.
Bizi alanın dışına Himal Himalayalara gönderiyor artık, neyse. Himalayalar. Bu görevi de hızlı geçsem iyi olacak. Keo madeni dört. Roket attı o. Diyecektim ki ayıp oğlum ayıp. Adama roket atılır mı? Bana roket atmana gerek yokmuş ki. Ben zaten önümdekini vuramıyorum. Cam basacağım bir dur. Şey birazcık mermi bitti de. Bakayım şöyle sağda solda var mı? Boş ver gidelim.
Oğlum sen nasıl oradan duydun ya? Mermi duvardan geçer sandım ama geçmedi. Kör oldum. Buradakiler daha görmemişti. Yakut'u çal. Kocaman da yakutmuş he. Yanlış hatırlamıyorsam buradan şunu çalıp kaçabiliyorduk. Bunu sürmesi de zevkliydi, o şey değil. O adam alev silahıyla gelmiş.
Bunu sürmesi zevkliydi ama buraya kadar sürmesi zevkliydi. Daha fazla sürmesem de olur. Ben gidiyorum. Acaba açılır mı? Açılırmış. Rüzgar giysisiyle tek seferde indim. Gerek kalmadı çatışmaya. Daha ses çıkarmak ve gürültü azaltmak için eğilerek hareket et. Ajay'a teşekkür ederim.
You've saved another piece of our history.
Ajay, tarihimize bir parça daha kurtardın.
The people of Kyrat are in your debt.
Kayrat halkı sana borçlu. Kanlı Yakut görev tamam. Kim bilir hangi yeteneği açtı. F üçe basalım. F üç değil. F bir. Sen olmasan da olur. Sende ne var? Sen olmasan da olur. Sen olmasan da olur. Şunlara hiç girmeyeceğim.